Merhaba sevgili hanımlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hanımlar farklı bir modelle geldim. Sizlere yaklaşık 3-4 sene önce örmüş olduğum parça iplerimi değerlendirmiş olduğum battaniyemin anlatımını göstereceğim. Bu şekilde battaniyemi göstereyim. Gerçekten çok güzel ve hoş oldu. Tığ ile yapmıştım. Elimdeki parça iplerimi hem değerlendirdim hem de kullanışlı bir battaniye haline geldi. Sizlerle bunun yapımını paylaşmak istiyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde de farklı güzel modellerle gelmek istiyorum. Eğer tabii ki de sizler de isterseniz. Ben oyaya başlamadan önce örgü işi yapıyordum hanımlar. Örgüyü de çok seviyorum yapmasını. İnşallah sizinle de güzel modeller paylaşmak istiyorum önümüzdeki günlerde. Modelim zincirle başlanılıyor. İstediğiniz ölçüde bir zincir çekerek modele başlayabilirsiniz. Ve tığ ile yapılıyor. Şöyle 2 numara bir tığ kullandım hanımlar. Dediğim gibi iplerinizi parça iplerinizle veya istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz. Çok sıkmadan zincir çekiyorum çünkü bunun üzerine işleme yapacağım. Ben bunu tek kişilik battaniye olarak yapmıştım. Yatak örtüsü olarak da kullanılıyor. Veya üzerinizi örtmek için ya da kanepe üzerlerine şal olarak da kullanabilirsiniz. Biraz zincir çektikten sonra model olacağı için çok fazla yapmak istemiyorum. Şöyle elimi ya da şuradan yapalım. Tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Bu tuttuğum yerden hanımlar üzerini dolayıp buradan zincirimin içinden geçirdim. 1, 2, 2 olarak çektim. İsterseniz 2, 2 olarak da çekebilirsiniz. <clears throat> Böyle yuvamı oluşturdum, ilk yuvamı. Sonrasında zincir çekmeden direkt tığımın üzerine doluyorum. 1, 2, 3. zincirimden şöyle aldım ilmeğimi. 1, 2, 3 olarak çektim. Hiç zincir çekmeden direkt 3. zincirime sabitledim. Şimdi burada tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Aynı yerden tekrar kapatacağım. Kapattım. Önce 1, sonra 2 ve 2 olarak çektim.
Bu şekilde üçgen oldu. Şimdi zincir çekmiyorum. Bir doluyorum. Yine 1, 2, 3. zincirden kapattım. Önce 1, sonra 2, 2 olarak çektim. Şimdi arada 3 zincir, bir doluyorum. Aynı yerden yine kapatacağım buradan. Yine 1, 2 ve 3 çektim. Şimdi zincir çekmeden atlama yapacağız. Üçüncü zincirimden kapattım. Önce 1, sonra 2, 2 olarak çektim. Arada 3 zincir, bir doladım. Aynı yerden kapattım. Tekrar önce 1, sonra 2, 2 olarak çektim. Bakın model yavaş yavaş ortaya çıkıyor hanımlar. Bu şekilde. Şimdi zincir çekmeden doluyoruz. Buradan 3. zincirimizden sabitledim. Önce 1, sonra 2, 2 olarak çektim. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. Bir doladım. Aynı yerden kapattım. Ay şişimde tığım da gıcır diyor hanımlar. Sıcak olduğu için. Evet, bu şekilde ilerleyeceğiz. Umarım burası anlaşılır olmuştur. Bir tane daha yapayım. Sonra üst kısmını göstereceğim. Bir doladım. Üçüncü zincirimizden kapattım. Arada 3 zincir. Bir doladım. Aynı yerden kapattım. Evet. Bu şekilde alt sıramız tamamlanıyor. Şimdi üst sırasının başlangıç kısmı ile göstereyim. Evet hanımlar. Bu şekilde yaptım. Şimdi buradan diğer ipimle şöyle sabitliyorum ipimi. Hafif biraz uzun bıraktım. Şimdi onu da göstereceğim size. Hafif. Buradaki en baştaki bu ilmeğimizin içinden kapattım. Sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Bir doladım. Şu uzattığım ipi de şöyle yapıyorum.
Bu hem örelim hanımlar içine doğru kaybolur. Kenarlarında iplik şeyi olmaz parçaları. Bunu aynı yerden kapattım. Bakın önce bir, sonra 2, 2 olarak çektim. En baştaki yerimiz oluştu. Şu ipimi de şöyle yine arada gezdireceğim. Çünkü fazla almadım, az aldım. Hemen üzerine doluyorum. Buradaki yuvanın içinden kapattım. Önce bir, sonra 2, 2 olarak çektim. Arada 3 zincir çekmiştim. 2 de çekebilirsiniz. Yine aynı yerden kapatıyorum. Önce bir, sonra 2, 2. Şimdi burada zincir çekmeden direkt üzerine dolayıp hemen yandaki kutucuğun içinden kapattım. Önce bir, sonra 2, 2 olarak çektim. Yine arada 3 zincir, bir doladım, aynı yerden kapattım. Önce 1, 2 ve 2 olarak çektim. Yapımı kolay gerçekten. Her kutucuğun içine tekrar aynı işlemi yapacağız. Şimdi doluyorum. Hemen yandaki kutucuğa geçtim. Önce 1, sonra 2, 2 olarak çektim. Arada 3 zincirimi çekiyorum. Bir doladım. Yuvanın içinden kapattım. Önce 1, sonra 2 ve 2 olarak çektim. Bu şekilde devam ediyor hanımlar. Şöyle göstereyim. Şu son kısımda da bir şey göstereceğim. Ben şimdi oraya kadar bir geleyim. Evet, bu son kutucuğa geldiğimde hanımlar, bakın burada az bir ip parçam vardı. Hani bunları sonra kesmek için uğraşmayın. Şöyle yine doluyorum. Diğer kutucuğa geçmek için şöyle üstünden tuttum. Yani o ipi de orada yedirip kaybedeceğim. Kenarlarında iplik parçanız olmayacak. Daha sonra battaniye bittiğinde bir de bunlarla uğraşmak zorunda kalmayacaksınız. 3 zincirimi bu şekilde yine çektim. Kutucuğumu tamamladım. Bakın ip hiçbir yerden belli olmuyor. Bakın arkada da, yani sonrasından kesmekle uğraşmayacaksınız. Yine burada da ipimi kopartıyorum. Sonrasında dediğim gibi bir tane daha başlangıç yerinden göstereyim size. Zincirimizi çekelim. Başlangıç yerinden yine şöyle zincirimi çektim. Bakın buradan içinden sabitledim.
5 tane zincirimi çekiyorum. 5 zincirimi çektim. Yine şu ipimi şöyle arka tarafa doğru yedirmek için 1, 2 ve 3. Başladım. Bir doluyorum, hemen yandaki kutucuğa geçiyorum. Yine ipi de arkadan gezdiriyorum, yediriyorum içine belli olmasın diye. Bakın böyle. Şimdi yine 3 zincir. Buradan kapattım. Önce 1, sonra 2, 2 olarak çektim. Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Tekrar diğer kutucuğa geçmek için doluyorum. Kapattım. 1, 2, 2 olarak çektim. 3 zincir arada. Bir doladım, yine aynı yerden kapattım. Önce 1, sonra 2, 2 olarak çektim. Bir doluyorum, diğer kutucuğa atladım. Önce 1, 2, 2, yine 3 zincir. Bir doladım, sıradakinden kapattım. Bu şekilde kolay giden bir model. Umarım anlaşılır olmuştur hanımlar. Tamamen zincirle yapılan ve trabzanla yapılan bir model. Her kutucuğa geçerken zincir çekmiyoruz. Direkt başlangıç yapıyoruz. Sadece kutucuğun ortasında zincir çekiyorum. Bu şekilde. Ben birazcık ilerletip size göstereyim. Evet hanımlar, ben birkaç sıra daha yaptım. Bu şekilde oluyor modelimiz. Güzel bir, hoş oluyor gerçekten. Yapmak isterseniz fikir amaçlı yapabilirsiniz. Dediğim gibi şu kenar kısımlarını da dediğim gibi yaparsanız bakın kenarlarında hiçbir ip kalıntısı olmuyor. Evet, modelim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. İsterseniz de tabii ki de böyle modellerimin de devamı gelir inşallah. Evet, bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun hanımlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.